Evet değerli dostlar, büyüme rakamları geldi ve e, umduğumuz civarında bir büyüme e, rakamı açıklandı. E, yıllık olarak yüzde bir nokta sekiz civarında, yüzde iki olacağını söyleyenler de vardı. Ben yüzde iki olursa iyi olur dedim. Cari açık rakamı biraz büyük çıkmıştı, hatırlarsınız. Geçen seneyi tamamlarken neredeyse kırk milyar dolara. Ben de yüzde bir büyümenin bu cari açıkla çok uyuşmadığını, herhalde biraz daha hızlı büyüdüğümüzü e, düşündüğümü geçen haftaki bir makalemde paylaşmıştım. Çünkü bu derecede bir cari açık yüzde bir büyümeyle olmaz. yüzde ikiye yakın, belki ikinin üzerinde büyüme olur dedim. Neyse, ona yakın bir rakam geldi. Dördüncü çeyrekte de yüzde beşin üzerinde e, e, büyüyebiliriz dedim. Az önce sizden önce bir televizyon kanalında beyanat verdim. Daha rakamlar açıklanmadan yüzde yedi bekleyenler vardı dedim. O kadar hani gitmeyelim ileriye. yüzde beşin biraz üzerinde çıkar dedim. Nitekim yüzde beş nokta dokuz çıktı. Şimdi e, bakalım nereler büyümüş. Dördüncü çeyrekte sanayi yüzde on nokta üç büyümüş. İyi rakam bu. E, tarım sektörü yüzde dört, hizmetler de yüzde dört nokta altı. Yani ihracatçıya ve sanayiciye dördüncü çeyrekte çok şey borçluyuz ama elbette biliyorsunuz bu büyüme rakamı da e, genişleyen kredilerle yapıldı. İlk kredi hamlesi tam olarak hedefini bulmamıştı. Fakat ondan sonra nokta atışı krediler vermeye başladı kamu bankaları. Yani doğrudan sanayiye ve ticarete ve hizmetlere destek vermeye çalıştı. Hemen arkasından özel bankalar geldi ve e, baktığımızda e, herhalde pandemiye rağmen pozitif büyüme sağlayan e, ekonomilerden bir tanesi olduk. Ama ben geçen senenin başından beri, yani pandemi ortaya çıktığından beri Türkiye ekonomisiyle alakalı olumsuz yorum yapanlara karşı çıkıyordum zaten. Mesela diyorlardı ki işte yüzde dört buçuk daralacak. Ya nasıl yüzde dört buçuk daralacak? Yani Türkiye ekonomisinin yüzde dört buçuk daralacak bir dinamizmi yoktu o sırada. Zaten iki bin on sekizde ve iki bin on dokuzda yüzde üçten daha düşük bir büyümeye sahipti. Bir tanesi bir nokta sekiz, öbürü sıfır nokta dokuz eğer yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi hal böyleyken şunu net olarak söyleyeyim. E, büyüme rakamı olumlu geldi. Ama üç sene üst üste yüzde üçün altında büyüdük. yüzde üçte niye ısrar ediyorum? Çünkü yüzde üç Türkiye için ya da yüzde üçün birazcık altı durma anlamına geliyor. Durmuş ekonomi demek yani. yüzde üç ile yüzde beş arası eh yani idare eder demek. yüzde beşin beş civarında bir büyüme de yani tamam Türkiye iyi gidiyor, beşin üzerinden yediye doğru da ısınma anlamına geliyor. Biz ısınmayı sevmiyoruz pek. Çünkü yüzde beşten daha yüksek büyümelerde ahlakımız bozuluyor. Yani zenginleşme hevesleri çıkıyor, köşe dönmeler vesaireler, bunları yaşadık. O yüzden yüzde beş Türkiye için sağlıklı bir büyümedir. İnşallah Cumhuriyet'in yüzüncü yılına kadar her yıl yüzde beş büyürüz. üç yıl üst üste. Dolayısıyla bu döngüden de çıkarız. Şimdi sonuç ne oldu? sekiz bin beş yüz doksan dokuz dolar milli gelire e, düştük.
Yani on üç bin dolar civarındaydı. sekiz bin beş yüz doksan dokuz dolara düştü. Bunun önemli bir kısmı tabii döviz kurlarının yükselmesinden kaynaklandı. Fakirleştik yani. Ee, yani bunu hani dövizde işimiz yok falan filan diye iddia eden ondan sonra e, şeylerimiz vardı, yöneticilerimiz vardı. Yani keşke öyle olsa, yani biz de isteriz dövizde işimiz olmasın ama dövizde işimiz var. Çünkü ithalatımızın yüzde seksen beşinden fazlası ham madde, yatırım malı ve ara malı ve Türkiye büyürken cari açık veriyor bu yüzden. Ben de zaten büyümenin yüzde birden fazla olacağını cari açık rakamına bakarak anladım. Yani cari açık veriyor Türkiye kötü ama cari açık veriyorsa büyüyor anlamına geliyor. Yani iyi diyemeyeceğim ama böyle bir yapısallık var. Şimdi dolayısıyla tekrar rakamları hatırlatayım. E, Türkiye ekonomisi e, dönemsel bazda bakıldığında, yani bir dönemden öbür döneme, yani bir çeyrekten diğer çeyreğe yüzde bir nokta yedi büyümüş. Çünkü üçüncü çeyrekte de ciddi bir toparlanma vardı hatırlarsanız. Ee, burada hane halkı tüketiminin yüzde sekiz nokta iki arttığını dördüncü çeyrekte, kamu harcamasının yüzde altı nokta altı arttığını ama yatırımların da yüzde on nokta üç arttığını görüyoruz. Bunlar iyi rakamlar. Yani e, en azından büyümeye destek veren, harcama tarafından büyümeye destek e, veren unsurlar olduğu gözüküyor. Şimdi e, biliyorsunuz birkaç türlü hesaplanıyor milli gelir. Bir üretim tarafından, bir de yani yapılan harcamalar tarafından. Harcama tarafından bakıldığında harcamaların dördüncü çeyrekte artmış olduğunu görüyoruz. Dileriz tabii iki bin yirmi bir yılında da bu şekilde devam eder. Çünkü I M F heyeti geldi, dördüncü madde konsültasyonu yaptı ve Türkiye'nin iki bin yirmi bir yılında yüzde altı büyüyeceğini söyledi. Bu benim hani en vahşi rüyalarımda bile olmayan bir büyüme beklentisi. Ben mesela yüzde dört ile beş büyür dedim. Ona göre de bir cari açık rakamı belirlemiştim. Ama I M F bunun üstünde söylüyor. Eğer yüzde altı büyüyeceksek haberiniz olsun, cari açık da büyüyecek. Çünkü ihracatçı uğraşıyor. Fakat ihracatın katma değerini arttırmak çok mümkün değil. E, neden? Çünkü maliyetler var. Korkunç maliyetler var. Bu arada küresel maliyetler de arttı. İşte bir önceki videomda anlattım. Yani bu fahiş fiyat araştırmasını doğru yerde yapmadığımızı, asıl üretenle nihai malı satan arasında bir yerlerde bir arızalar olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Bakalım hani ne kadar e, bu işte başarılı olacağız. Ama yani konteyner fiyatları bile belli güzergahlarda on beş bin dolara falan çıkmış durumda. Yani ciddi maliyetler var. E, ve korumacılığa da devam ediyoruz. Korumacılık devam ettikçe maliyetler de yükselecek. Yani bazı sektörleri korumak ve kollamak adına Türkiye'de ciddi bir maliyet enflasyonu yarattığımızı söyleyelim ve Merkez Bankası da e, bunların hepsine müdahale edemez. Çünkü talep enflasyonu tarafında müdahale edecek silahları var ama hani maliyet enflasyonu diğer kurumların sorumluluğunda, onu söylemek istiyorum. Sonuçta e, dördüncü çeyreğe baktığımızda, ki önemli bir çeyrekti bu, çünkü bizim büyüme beklentilerini ateşlediğimiz çeyrekti. E, mal ve hizmet ihracatında bir değişim olmamış. İthalatta yüzde iki buçuk artmış. Bu demin söylediğimi teyit ediyor. Yani dördüncü çeyrekteki yüzde beş üzerindeki e, büyüme e, İthalata ağırlık verilmesini göstermiş ki son zamanlarda zaten ihracatın artış hızıyla ithalatın artış hızı arasında bir makas açılmaktaydı. Onu da söyleyeyim, yani ithalatın yüzde iki buçuk arttığını, ihracatın ise değişmediğini görüyoruz. Enteresan bir yapısallık daha var. Ne zaman Türkiye yüzde üçün üzerinde büyüyor, ihracatın büyümeye katkısı azalıyor, ithalatın büyümeye katkısı artıyor. İşte bu da yapısallığın bir göstergesi. Keşke e, Türkiye Cumhuriyeti üretebileceği ara mallarının önemli bir kısmını üretebilse. Keşke sanayiciyi küstürmeseydik ama keşkeyle bir şey olmuyor. E, ne yapalım, ama yine sanayici dirayetle e, direniyor. Şöyle diyeyim size, dördüncü çeyrekte mesela makine teçhizat yatırımları yüzde otuz sekiz nokta yedi artmış. Ciddi bir şey, e, bir rakam bu, ciddi bir performans. Ha bu arada şunu söyleyeyim, İnşaat tabii, inşaat da e, tabii bu pandemiden nasibini aldı. Mesela dördüncü çeyrekte inşaat yatırımları yüzde on beş azalmış. E, o yüzden e, bu inşaata dayalı modelin e, çok iyi bir model olmadığını, çok demode bir model olduğunu, Türkiye'yi yükseltecek olan şeyin binalar değil insanlar olduğunu, insan kaynağına, dijital altyapıya, e, sanayiye, e, kritik altyapıya yatırım yapmanın Türkiye'nin önündeki engelleri kaldıracağını herhalde defaatle söylüyoruz biz herhalde, değil mi? Yani e, bunu da altını çizmek istiyorum ama e, şunu söyleyeyim, bu ortaya çıkan performans kötü bir performans değil. Bunun e, bugün piyasalara da olumlu yansıdığını görüyoruz. yüzde ikinin üzerinde beklentisi olanlar vardı. Ancak ben yine fazla olumlu bir beklentiye girmedim. Daha önce söylediğim yüzde bir büyür Türkiye cümlesini değiştirdim. Çünkü cari açık rakamına bakınca yüzde birden daha yüksek büyüdüğünü tahmin etmiştim. Bunu da geçen hafta bir yazımda paylaşmıştım. Efendim hayırlısı olsun. Önemli bir e, büyüme rakamı bu. E, fakat e, üç sene üst üste yüzde üçün altında büyüdüğümüzü de unutmayalım. E, bu maalesef e, belimizi büküyor. E, kimse e, maçı hatırlamıyor. Maçın skorunu hatırlıyor. Geriye dönüp bakıldığında kimse Türkiye için şunu demeyecek. Vallahi bravo işte pandemide bile yüzde bir nokta sekiz büyüdü demeyecek. üç sene üst üste yüzde üçten daha düşük büyümüş diyecek. O yüzden e, değerlendirmelerin bu şekilde yapıldığını hatırlayarak performansı yükseltecek akıllı işler yapmalıyız. O yüzden enflasyonun neden arttığını, faizin enflasyon sebebiyle yükseldiğini ve bütün bunların e, arkasında ekonomiye olan güvensizlik sebebiyle döviz kurlarının artışı olduğunu, gıda fiyatlarında bir çarpıklık olduğunu, bu çarpıklığın nihai mal satıcılarından ya da üreticilerden kaynaklanmadığını anlayıp doğru yerlerde, doğru zamanda doğru müdahaleleri yapmak gerekiyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum efendim.